Merhaba arkadaşlar. Evrende enerji yoktan var olmaz. Var olan enerji de yok olmaz. Ancak bir enerji başka bir enerjiye dönüşebilir. Yanımda görmüş olduğunuz Maxwell tekerleği düzeneğinde biz bu enerji dönüşümü olayını birazdan göreceğiz. Düzeneğimiz ipten ve tekerleğe bağlı olan çubuktan oluşuyor. Ben bu çubuğu yukarı doğru saracağım. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde tekerleğimizi yukarı doğru sarıyorum. Tekerleğimizin yerden yüksekliği arttı. Yerden yüksekliği arttıkça hangi enerjimiz artıyor arkadaşlar? Potansiyel enerji değil mi? Evet. Şu an gitgide potansiyel enerjimiz artıyor. Çevirmeye devam ediyorum. Şu an tekerleğimizde enerji, potansiyel enerji maksimum seviyede. Ben bunu bıraktığım anda sizce tekrar bu kadar yüksekliğe ulaşabilecek mi? Bırakıyorum ve bunu gözlemleyelim. Bıraktım. Görmüş olduğunuz gibi tekerleğimiz tekrar aynı yüksekliğe çıkmadı. Bunun sebebi ipteki sürtünme ve hava sürtünmesi. Tekerleğimiz yukarıdan aşağı doğru indikçe potansiyel enerji kinetik enerjiye, aşağıdan yukarıya doğru çıktıkça da kinetik enerjimiz potansiyel enerjiye dönüşüyor. Arkadaşlar bu enerji dönüşümü olayı sonsuza kadar devam etmiyor. Neden? Çünkü sürtünme etkili. Eğer ki sürtünme olmasaydı bu dönüşüm, bu dönme hareketi sonsuza kadar devam edecekti. Bu şekilde.